Biz küçük mikroplarız. Boğazlara yapışırız.
Mikroplar kaplamış boğazını. Hemen yok etmeliyiz onları. Hadi iç bakalım şunu.
Iy, çok pis kokuyor bu.
Kızım kaçma, gel buraya. Kızımdan salya örneği aldım. Şu mikroplara bir bakalım. Utanmadan şarkı söylüyorlar.
Ew.
Bir cezayı hak ediyorlar. Bir fikir geldi aklıma. Günlerini göstereceğim onlara. İşe yaramadı elma suyu. Üstelik bir de karınları doydu. Başka bir şeyler düşünmeliyim. Diğer meyveleri de deneyeyim.
Hepsini afiyetle yeriz. Bu meyveler çok leziz.
İşe yaramadı bunlar da. Şimdi sıra limonda. İşte yiyorlar limonu da. Hey, işe yarıyor galiba. Yok oldular sonunda. Bu hastalığın şifası limonda. Çikolataları boşaltalım. Boşlukları limonla dolduralım. Hadi kızım ye bunları.
Aa, aa.
Limonla öldürelim mikropları.
Kaçın, kurtarın kendinizi. Limon yok ediyor bizi. Oley, sonunda iyileştim. Teşekkürler anneciğim.
Anne aslan, seni kutlarım. Şimdi sana bulaşacağım.
Tüm dünyayı turlayacağım. İşte bugün Londra'dayım.
Fare arabayla geçince su püskürttü üstümüze. Bir özür dilemedi bile.
Çok kabaymış bu fare. Fotoğrafını çekeyim bari. Çok şapşal çıktı değil mi?
<laughs> Şu tipe baksana. Biraz sinirlendi galiba.
İşte şimdi de Japonya'dayım. Bu ülkeye cidden bayıldım. Arkadaşlar merhaba. Fotoğrafınızı çekebilir miyim acaba? Domuz fotoğrafı görünce gülmeye başladı birdenbire. Diğeri makinemi istedi ve arkadaşının fotoğrafını çekti. Tam onlarla gülüyordum ki bir anda esneyesim geldi. Fotoğrafımı çektiler esnerken. Sonra kaçıverdiler birden. Gördüğümüze göre piramitleri şu an Mısır'dayız demek ki. İşte bir penguen ailesi. Ufaklık sıcaktan bunalmış gibi.
Lütfen bir mola verelim. Soğuk bir şeyler yemeliyim. Kocaman bir dondurma. Biraz hızlı yedim galiba. Dışarıya nefesimi verince piramit dondu birdenbire. Herkes tepeye tırmandı. Sonra buzdan aşağı kaydı.
Hey, fotoğraflarıma baksanıza.
Çok dondurma yemiştim dün ve hasta oldum bugün.
Şayet boğazın acıyorsa çiçek çayı iyi gelir sana. Koyalım çiçekleri fincana, suyu dökelim kaynayınca.
Iy, çok kötü bunun tadı.
O halde biraz tatlandırmalı.
İçmem ben bunu asla.
Bir fikir geldi aklıma. Küp şeker yapabilirim ona. Çaydan sonra şekeri kıtla. Tadı güzel böyle yapınca.
Şeker istiyorum, şeker istiyorum. Ama çayı istemiyorum.
Nasıl tedavi edeceğim hastayı? Asla içmiyor benim çayımı.
Hey doktor, merak etme sen. Bu sorunu çözeceğim ben. Çiçekler kovaya girince ezelim onları güzelce. Biz onları ezdikçe özleri birikiyor kasede. Şekerle karıştıralım özleri. Bu ilaçlar çok lezzetli. Rengarenk bu şekerler. İyileştirici bir güce sahipler. Peri önce yedi şekeri, sonra da çayını içti.
Bu çaya bayıldım.
Midem gurulduyor. Dolabı açayım. İçeride ne varmış bir bakayım. Vay, her şey yemekten yapılma. Burası çok çılgınmış ya. Ben hala çok açım ama. Aman, baksana hemen ağacına.
Hey, seni gidi aslan kedisi. Ver bakayım, onlar senin değil ki. Hadi gidiyoruz şimdi krala. O ne yapılacağını bilir sana.
Aha.
Majesteleri bu pis aslan çalıp yiyordu şeker ağacından.
Aslan, çok kızdırdın beni. Şimdi zindana kapatacağız seni.
Duydun kralımızın emrini. Ama önce yiyelim şu peyniri.
Ama kral düştü peynirin içine. Bağırdı.
İmdat! İmdat!
Diye. Bezelye kralı kim kurtaracaktı yavru aslan orada olmasaydı? Bu peynir de labirent gibi. Ama sonunda buldum seni. Galiba çıkış bu tarafta.
Nereye gittiğini biliyor mu acaba?
Aklıma süper bir fikir geldi. Çıkana kadar yiyelim peyniri.
Amanın, bunu sevmedim ben. Bizi aşağı düşürdün sen.
Sorun yok, yakalayacağız sizi.
Ketçap da sana yakıştı hani. Yumuşak şeker savaşı başladı. Kim kazanacak acaba bu savaşı?
Tatlı şekerler benim oldu. Ha ha ha. Ama seni de yiyeceğim galiba.
Nerede acaba küçük ork? Aradım ama hiçbir yerde yok.
Of, hayır, yok burada da. Nereye kayboldu acaba? Hadi X-ray ışığımı kullanalım. Küçük orku hemen bulalım.
Hey tırtıl, sen galiba delirdin. Küçük oğlumu neden yedin?
Çabucak buradan tüymeli. Çünkü bu adam çok öfkeli.
Çabuk oğlumu ver bana geri.
Duvardaki çatlaktan kaçayım bari.
Ağzını kocaman açacağım. Bir şekilde oğlumu alacağım. Ben biliyorum ne yapacağımı. Bu matkapla açacağım ağzını.
Ha ha ha. İstediğin kadar dene ama çıkamazsın böyle yükseğe. Ben hep burada kalacağım. Sana asla yaklaşmayacağım. İster misin tavuk ve meyve? Bunlara kanar mıyım ben sence? Belki böyle kandırırım seni. Of, bu şekerler de çok güzel hani. Bütün bu şekerler bana mı? Kocaman açmalıyım ağzımı.
Oley be, sonunda dışarı çıktım. Kayayım şu kaydıraktan aşağı. Ne kadar garip bir gündü değil mi? Neyse şekerlerimi yiyeyim.
Eğlenceli bir şey yapalım. Kolumuza bir dövme yapıştıralım.
Oley, bu çok eğlenceli. Ama bir tane yetmez ki.
<laughs> Çok şapşal görünüyoruz. Hemen yıkanın bakayım sabunla. Tamam, yıkanırız ama sonra. Demek yaramazlıkta ısrarcısınız. Gidin evden, burada kalamazsınız. Hmm. Of, sert davrandım onlara. Bebeklerim, geri gelin bana. Bu kapkaranlık ormanda kala kaldık bir başımıza. Burada uyuyabilir miyiz acaba?
Aa, kuş varmış burada. Kaçalım hemen buradan hadi. Bu kuş durmadan gagalıyor beni.
Oh, sonunda buldum ikinizi. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi.
Of, karnım gurulduyor benim.
Hadi şu kırmızı böğürtleni yiyelim. Tıkalım hepsini ağzımıza. Olamaz, hasta olduk galiba. Acaba şimdi ne yapsak ki? Mavi böğürtleni deneyelim mi?
Aa, karnımın ağrısı geçti. Yola devam edelim hadi.
Aa, düşüverdik çukura. Çok kötü oldu bu ya. Sizi çıkaracağım o çukurdan. Asla pes etmez anne aslan. Oley, ağaç kurtardı bizi.
Ben çok özledim annemi.
Anne, ne olur affet bizi. Sabunla yıkayacağım her yeri. Yavru aslan, her şey yolunda. Benim dövmeme baksanıza.
Hey aslan, uyansana. Ne kadar havalıyım baksana. Sabah iyice uyanmak için hemen suya girmelisin. Tembel teneke seni. Nasıl? Uyandın değil mi?
Of, hala uyanamadım. En iyisi yüzümü yıkayayım. Sular kesilmiş galiba. Olsun, damlalar yeter bana.
Sabah sporumu hallettim. Şimdi sebze suyumu içeyim.
Ha, ha, hapşu! Kardeşimin yüzü sucuk doldu.
Hemen ambulansı çağıralım. Hastaları hastaneye yollayalım. İşte hastamız burada.
Hey, bıraksana peşimi ya.
Şimdi bir tedavi uygulayacağız. Seni sırayla sulara sokacağız. Hepsi farklı sıcaklıkta. Ama hepsine girmelisin sırayla. Hadi bakalım, başla. Nefesini tutmayı unutma.
Hey, bu çok eğlenceli.
Nasıl? İyi hissediyorsun değil mi?
Oh be, üşümem geçti. Ben de yüzebilirim şimdi. Bakar mısın doktor amca? Bizi bırakır mısın su parkına? Hadi kardeş, kaydıra. Şimdi yüzme zamanı. Merhaba Yunus balığı. Çok havalı, baksana. Hadi biz de atlayalım suya. Küçük Yunus su sıçrattı. Aslanın telefonu elinden fırladı.
Olamaz. Telefonum gitti.
Üzülme, bulurum onu şimdi. Havuzu güzelce tarayalım. Telefon neredeymiş bakalım. Şimdi suya atlayalım. Telefonu bulup çıkartalım. İşte buldum onu.
Ben de tarayacağım havuzu. Hey, bu da ne böyle? Yavru aslan tehlikede. Tehlike ikiye katlandı. Yavru aslan, çık yukarı. Hey, arkana baksana. Poponu ısırmışlar galiba.
Sizi yaramaz köpek balıkları. Nasıl atlatabilirim onları? Ah tabii ya. Süper bir fikir geldi aklıma. Tavukları ayağıma bağlayayım. Sonra da havuza atlayayım. Artık onlardan yüksekteyim. Rahat rahat ilerleyebilirim. Hey, ne oluyor ya? Niye düşüyorum aşağıya? Onlar tavukları yerken telefonu hemen kapayım ben. Karınları doymuş galiba. İşte telefonum burada. Popom yine ısırıldı galiba.
Pembe top havuzu burada. Rengarenk toplar var burada.
Hem güzel hem eğlenceli.
<laughs> Kapamazsın müşterilerimi.
Of, çok sinirlendiriyor beni. Buyurun, hoş geldiniz havuzuma. Ben diğerini istiyorum baba. Burası rengarenk, baksana. Şimdi göstereceğim ben onlara. Hey Yeti, yakala.
Hey, siyah boya var burada.
Olamaz, havuz simsiyah oldu.
Çocuklar gelin buraya. Güzelce yıkayalım sizi suyla.
Hey, gelsenize artık havuzuma. Benimki renkli, baksanıza. Boyayacağım şimdi toplarımı. Olamaz, duvarım yıkıldı.
Yıkıldı bizim duvarımızda ama bir fikir geldi aklıma. Hadi havuzları birleştirelim. Birlikte güzelce eğlenelim.